Bu video SolidWorks Flow Simulation'ın tasarım sürecinde gaz karıştırma performansını test etme kabiliyetlerini sergiliyor. Bu otomotiv hava emme sisteminde en iyi gaz karışımını elde etmek için tasarım konseptlerini karşılaştıracağız. Sarı bileşen taze hava için, gri bileşen egzoz gazı devir daimi içindir. Analizlerinizde giriş ve çıkış koşullarını tanımlayıp sonuçtaki karışımı gözlemleyebilirsiniz. Hava 40 derece Celsius'ta 50 gram bölü saniye hızla giriyor. Egzoz gazı 9 gram bölü saniyede 280 derece Celsius'ta giriyor. Konsantrasyon %100 egzoz gazı olacak şekilde ayarlanıp çıkış koşulu atmosfer basıncına ayarlanıyor. Böyle bir tasarımda özellikle borulardaki basınç düşüşü, çıkış hacmi akış hızı, hız, çıkıştaki karışım verimini elde edebilmeniz mümkün. Mühendislik hedeflerini istediğiniz parametreler için sonuç kalitesini arttırmak amacıyla kullanabilirsiniz. Sonuçları farklı formatlarda inceleme olanağı, SolidWorks Flow Simulation'ın gerçekten mükemmel olduğu bir konudur. Kesit grafikleri, modelin herhangi bir konumdaki enine kesitine bakmanıza ve hız gibi geniş bir özellik aralığını seçmenize olanak tanır. Kesit grafiklerini dinamik olarak taşıyabilir ve sonuçları herhangi bir yerden inceleyebilirsiniz. SolidWorks Flow Simulation modeli büyüttüğünüzde güncellenen akış hatlarının benzersiz bir dinamik görüntüsünü sunar. Bu akışkan akışındaki devir daim alanlarının hızlı ve kolay bir şekilde tanımlanmasına yardımcı olur. İzo yüzeyler tüm modelde spesifik sonuçları değerlerini göstermek için kullanılabilir ve anında değiştirilebilir. Bu görselleştirme farklı egzoz gazı konsantrasyonunu dinamik olarak göstermeye yardımcı olur. Yüzey grafikleri, geometri dış veya sıvı sınır tabakasında sonuç dağılımının net bir görüntüsü için modelin tamamı veya bir kısmı üzerinde oluşturulabilir. Sonuçların görüntülenmesi son derece özelleştirilebilir ve sonuçları nasıl izlemek istediğiniz konusunda size büyük esneklik kazandırır. Egzoz gazının havayla karışmasını daha iyi anlamak için akış yörüngeleri ile akışkan akışına inanılmaz bir bakış açısı kazandırılabilir ve herhangi bir gerçek deneyde elde edeceğiniz birçok şeyi görebilirsiniz. Sonuçları canlandırabilir ve modelle etkileşim kurma becerisi sayesinde ürün performansınız ve nerede değişiklik yapacağınız konusunda mükemmel bir anlayış kazanırsınız. Bu tasarımdaki gaz karışımını iyileştirmek istiyoruz. Bu tasarımın iki değişik versiyonuna bakacağız. Uzun boru ve dirsek boru konfigürasyonu. Bu yeni tasarım varyasyonlarının çıkıştaki gazların daha eşit dağılımını sağlayıp sağlamadığını doğrulayabiliriz. Karşılaştırma aracı, farklı tasarım konseptlerini görsel ve sayısal olarak kolayca karşılaştırmanıza ve ilerlemeye yönelik en iyi seçeneği seçmenize izin verir. Gerekli grafiklerin arasından yüzey veya hedef sonuçlarını seçebilir ve bunları bir alt set veya tüm tasarım varyasyonları üzerinde karşılaştırabilirsiniz.
SolidWorks akış simülasyonunun bir diğer önemli yararı, farklı sınır koşulları ve tasarım senaryolarındaki değişiklikleri hızlı bir şekilde değerlendirmek için konfigürasyonlardan yararlanma yeteneğidir. İlk akış simülasyonu çalışması, diğer iki tasarım konfigürasyonuna kopyalanabilir, böylece zamandan ve çoğaltma çabasından tasarruf sağlayabilirsiniz. Egzoz gazı sisteminin çıkış profilleri, 3 tasarım konfigürasyonunun karıştırma verimliliğini ölçmek için kolayca karşılaştırılır. İkinci konfigürasyon egzoz gazı çok daha homojen bir şekilde dağılmıştır. Dirsek boru tasarımı farklı bir yerde yüksek bir egzoz gazı konsantrasyonu üretir. İkinci tasarım için maksimum konsantrasyon diğer tasarımlardan önemli ölçüde daha düşüktür ve sayısal sonuçlar bunun doğruluğunu teyit etmektedir. Gördüğünüz gibi SolidWorks Flow Simulation yorumlama aşamasında geniş ve güçlü bir araç seti sağlar. Sezgisel ve güçlü akışkan akış ve ısı aktarma özellikleriyle tasarımcıların ve mühendislerin mümkün olan en iyi tasarımın sağlanması için tasarım sürecinin başında tasarım performansını ve kalitesini geliştirmelerini sağlar.